Close your eyes.
Hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Kuzenim İstanbul'a gelecek demiştim. 308 arkadaşlar geldi. Bugün Astra ile beraber bizim Beykoz'un orman yollarındayız. Biraz şimdi bakacağız, karşılaştıracağız. İki araba arasındaki artılar, eksiler neler? Hangisi daha iyi? Çünkü genelde bana bu tarzda sorular geliyor. Hangisi daha iyi abi diye soruyorlar genelde. Artılarını, eksilerini elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakalım 308 mi yoksa yeni Astra mı daha önde, beraber inceleyelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi makinaları böyle koyduk. Tam da gün batımına denk getirdik. Biraz pisler, kusura bakmayın. 308'e su tuttuk ama Astra'yı su tutamadık. Bir de siyah renk birazcık belli ediyor. Şimdi ikisini beraber karşılaştıracağız arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, hangisi daha iyi mi diye soruyorlar genelde ama aslında bu sorunun şu daha iyi, bu daha kötü diye bir cevabı yok. Size hitap eden ya da size hitap etmeyen diye bir cevabı var. O yüzden ben şimdi ikisini de çok fazla deneyimledim. Biliyorsunuz Astra ile uzun yola çıktım. İşte test sürüşleri yaptım. Zaten bizim arabamız yani Astra. 308 de zaten bizim arabamız sayılır. Kuzenimizin arabası. İkisini de çok uzun süre boyunca kullanma fırsatı elde etmiş oldum ve emin olun şu anda ikisini de çok iyi biliyorum. İkisinin arasındaki farkları da çok iyi biliyorum. Benzerlikleri de çok iyi biliyorum. O yüzden şimdi ilk olarak tasarımdan başlayalım. Tasarım konusunda 308 daha iddialı bir tasarım var. Daha keskin çizgileri var. Daha yenilikçi bir tasarım var bence. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama daha radikal bir tasarım var yani farklı. Astra biraz daha sade bir araba. Farları, çizgileri vesaire çok daha sade bir araba. Bu arada bakın siyah rengin dezavantajı İstanbul'da böyle bir hafiften böyle bir çamur yağar gibi oldu. Çok fena bir şekilde belli ediyor. Yani dediğim gibi Astra'nın çizgileri çok daha sade. Baktığınız zaman Astra'ya hala Alman çizgilerini bence bu araba taşıyor arkadaşlar. Tabii içeride de bence Astra arkadaşlar baktığımızda biraz daha, hatta şöyle bir gelelim. İçeride de bu arada arkadaşlar Astra bence daha sade bir tasarıma sahip. Şimdi daha öncesinde bu arabaların incelemeleri, karşılaştırmaları vesaire yapıldı. O yüzden ben şu anda bu videoyu bir vlog tarzında bölümlere ayırmadan kendi gözümden iki arabayı da karşılaştırarak ilerlemek istiyorum. Diğer videolardan biraz daha farklı olacak. Zaten otolimit olarak bizim de farkımız biraz olsun diye düşünüyorum arkadaşlar. Astra'nın içeride de arkadaşlar tasarımı biraz daha sade. O zaman bir aç bakayım arabayı. Şöyle bakın arkadaşlar, Peugeot'u açtığımızda Peugeot'un içerisinde de daha fazla girinti çıkıntı var. Yani Astra'daki o sadelik yok. İçeride de o dışarıdaki çizgiler devam ediyor. Sadece hissiyat olarak bence Astra biraz daha ferah hissettiriyor. Onun da sebebi tamamen bu içerideki tasarımla alakalı. Yani 308'in arkadaşlar içine oturduğunuz zaman bakın şimdi. İlk başta arabanın içi gerçekten böyle çok güzel geliyor size. Yani ben de öyle oluyor. Birkaç arkadaşıma da sordum. Onlarda da aynı şekilde oluyor. İlk başta arkadaşlar arabanın içine oturduğunuzda gözünüze çok hoş geliyor ama bir noktadan sonra mesela buna diyelim ki yarım saat, bir saat bindiniz. Ondan sonra Astra'nın direksiyonuna oturduğunuzda gözünüz o sadelik hoş gelmeye başlıyor. Yani çok fazla sanki göğsü yüksek gibi ya da ne bileyim çok fazla girinti çıkıntı var gibi geliyor. Bundan hoşlanan da olabilir. Tabii diyorum ya, tasarım farklı bir şey. Ama iç ferahlık olarak, hacim olarak aynı olsalar bile algı olarak Astra'ya bindiğinizde biraz daha bir boş, biraz daha bir sadelik oluyor. Olmuyor mu kanka? Tasarım yorumları bu şekilde. Gelelim şimdi donanım olarak. Mesela bu arabada arkadaşlar kablosuz şarjı var. Şimdi öncelikle şunu bir söyleyeyim. Bu iki araba da arkadaşlar döneminin, yani 2023 model her ikisi de ve 308 allure paket, Astra'da elegance paket arkadaşlar. 2023 yılının ikisi de orta paketine denk geliyor. Şimdi ikisinin de orta paketinde ne artılar var ne eksiler var, beraber bunlara bakacağız. Mesela 308'de arkadaşlar ilk olarak artı olarak kablosuz şarj özelliğimiz var. Yani şurada geldiğiniz zaman şurada bir kablosuz şarjımız var. Mesela Astra'da kablosuz şarj yok. İşte onda olup bunda olmayan, bunda olup onda olmayan kablosuzun haricinde. Mesela arkadaşlar Astra'da torpidonun içi kaplı. Ama mesela 308'de böyle bir şey kullanmamışlar. Bana açıkçası böyle Astra'da biraz daha kalite konusunda ufak tefek dokunuşlar yapmışlar diye düşünüyorum. Yani bana öyle geldi. İşte torpidodaki o iç kaplamadan vesaire biraz o intiba geliyor. Mesela 308'de arkadaşlar adaptif yok. Ama Astra'ya adaptif koymuşlar. Kendisi trafikte cruise kontrolü adaptif bir şekilde ayarlayabiliyor. Ne başka düşünüyorum. Bir de bizim koltuklarımızda işte AGR, bir de elektrikli bel destek olayı vesaire var. Ama şimdi donanım olarak baktığınız zaman bunun birkaç tane üstün olduğu yerler var. Sadece 308'in kablosuz şarjı bu arabadan üstün ama şöyle bir şey var. Şimdi kadran konusuna geldiğimizde arkadaşlar şimdi 308 ile aslında yapı olarak kadranlar biraz benziyor. Gerçekten ikisi de birbirine benziyor. Zaten büyük ihtimalle aynı altyapıyı kullanıyorlardır ama yine tasarım olarak ben 308'in kadranlarını daha çok beğeniyorum. Şimdi birazdan onun kadranlarını da size göstereceğim. Çok güzel bir şekilde burayı çeşitlendirebiliyorsunuz, kişiselleştirebiliyorsunuz ama bu arabada ne yazık ki yani Astra'da kadran seçeneği yok. Yani şu ortayı mesela kafanıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Bakın İsterseniz buraya su sıcaklığını, isterseniz direkt adaptifin görüntüsünü ya da daha farklı pencereler ekleyip işte dinlediğiniz müziği, yakıt tüketimini, sürüş bilgilerini vesaire ekleyebiliyorsunuz.
Bir problem yok ama kadran seçeneği ne yazık ki bu arabada bulunmuyor arkadaşlar. Yani buradaki kafanıza göre bir kadran koyamıyorsunuz. Sol tarafta devir saatini şu şekilde görüyorsunuz. Yukarıda da hızı gösteriyor ama 308'de durum böyle değil. Evet arkadaşlar, şimdi 308'in içine geçtik. İlk önce dikkatimi çeken şey mesela 308'de kadranla ekran birbiriyle bütünleşik bir şekilde devam etmiyor. Şimdi bu arabada mesela kadran gördüğünüz gibi arkadaşlar çok daha güzel bir şekilde, çok daha güzel bir şekilde kişiselleştirilebiliyor. Yani bu seçenekleri ben özellikle Astra'da olmasını isterdim mesela. Bakın şimdi. Bakın ortaya çok güzel bir 308 geldi şu anda. Muazzam. Bunu gerçekten muazzam yapmışlar. O yüzden Astra'dan kadran konusunda ben daha üstün olduğunu düşünüyorum. Yani keşke Astra'da da kadranları bu kadar kişiselleştirebiliyor olsaydık diyorum arkadaşlar. Eşya göz açısından da hemen hemen eşitler. Sadece Astra'da gözlük kabı var alt tarafta ekstra olarak. Onun haricinde zaten çoğu şeyi benziyor. Yavaş yavaş sürüşe doğru geçelim. Sürüşte neler hissettiriyorlar? Biraz buralarda turlayalım. Turlarken de zaten detaylardan bahsederiz. Hadi bakalım, yolda görüşürüz. Arkadaşlar şimdi Astra'mızın içerisine geçtik. Yani dediğim gibi mesela fark olarak baktığımda sadece Astra'nın içinde bir sadelik var. Açıkçası bu sadelik benim hoşuma gidiyor. Bir de şurada gözlük. Mesela Ozan bunu istiyordu. Bak bunun da içi kaplı. Burada bir gözlüklüğümüz var ekstra olarak. Bir de ikisini mesela kullanırken şeyi hissediyorsun. Yani kardeş araba olduklarını zaten direkt anlayabiliyorsun. İçgüdüsel olarak bunda her şeyi nasıl kontrol edebiliyorsan onda da aynı o şekilde kontrol edebildiğin için. Kadranları işte söyledim kanka sen yokken. Mesela onun kadranlarını daha çok sevdiğimi. Arkadaşlar motor şanzıman zaten birebir aynı. Şase aynı. 1.2 PureTech, 130 beygir. Ondan sonra 230 Nm tork ve EAT8 şanzıman var. Beraber uzun yola da gittik geldik. Aynı yakıyorlar. Aralarında bir fark yok. Yani şöyle 0.3-0.4 litre fark oldu ama o işte kimin kimi takip ettiğiyle de alakalı. İşte ya da sürücüyle de alakalı. Belki ben biraz daha sakin kullanmış olabilirim. Aynı diyebiliriz yani. Sürüş hissiyatına gelecek olursak sürüş hissiyatları da çok benziyor. Ama şimdi şöyle bir şey var. Diyorlar ki işte Opel artık Peugeot oldu. Arkadaşlar bu yanlış bir yaklaşım. Şu anlamda yanlış bir yaklaşım. Markalar işbirliği yapabilirler. Bu çok doğru. Şu anda işte Opel de Stellantis çatısı altında. Ondan sonra Peugeot ile beraber. Markalar işbirliği yapabilirler ticari anlamda. Bu çok doğal bir şey. Opel dediğimiz marka yılların markası. Çok köklü bir marka. Bu markalar bir işbirliğine karar verdikleri zaman haydi bakalım hep beraber Peugeot ne yapıyorsa onu yapalım mantığıyla yapmıyorlar. Ya da artık hangi markayla birleşiyorlarsa. Hepsinin kendine ait bir Ar-Ge departmanı var. Aslında güçlerini birleştiriyorlar. Birbirlerine bir şeyler katıyorlar. Yani Opel de bir şeyler katıyor. Peugeot da kendinden bir şeyler katıyor. Vesaire vesaire. Güçlerini birleştirmiş oluyorlar.
Yani araba dediğimiz şey sadece motor şanzımandan oluşmuyor. Onu demek istiyorum. Ben bu arabayı kullanırken bir Opel genetiği hissediyorum. Açık konuşmak gerekirse. Mesela bu araba bir tık daha sert gibi 308'den. Şimdi ilk bindiğimde mesela aynı ya bunlar dedim. İlk şöyle bir bindim, bir buna bindim, bir ona bindim. Bana ilk başta aynı geldi süspansiyonları. Zaten tepki olarak süspansiyonları hemen hemen aynı. Yani bir fark yok gibi. Sadece uzun süre vakit geçirdiğin zaman, ben şimdi Astra'yı daha yeni aldığımız için çok fazla uzun süre vakit geçirememiştim. Astra ile uzun süre vakit geçirdiğin zaman anlıyorsun ki 308'den sanki bir tık daha böyle bir gergin gibi süspansiyonları. Ama bunu herhangi birisi böyle bindiğinde direkt anlamaz. Aa bu araba ondan ne kadar sert demez yani. Biraz vakit geçirmek gerekiyor iki arabayla. O zaman anlıyorsun bunun biraz daha gergin olduğunu. Yol tutuş tepkileri neredeyse aynı. Çok benziyorlar. Yani sert virajlarda verdikleri tepkiler, işte kafası mı kayacak, arkası mı kayacak? Yani çok benziyorlar. Ama bir iki tane yol tutuş testi izledim. Astra testlerde yine böyle minimal farkla biraz daha iyi sonuç vermiş olan testleri var. Ama yani bilmiyorum, belki hani o da o teste özel bir şeydir. Bilmiyorum.
Sürücüye göre de değişebilir.
Ya da belki bu bir tık daha sert olduğu için belki öyle olmuş olabilir. Bilmiyorum ama hissiyat açısından özellikle viraj hissiyatı yine birbirlerine çok benziyor. Şu an mesela şerit takip açık. Bak sert süspansiyonları ama bu arabada kaliteli süspansiyon kullanıldığı çok belli. Aynı şekilde 308'de de aynı o kalite hissiyatı var.
Ben bu zaman tak ettiğini duymadım.
Çünkü aynen sessiz çalışıyor yani süspansiyonu iki arabanın da.
Yani dibe vurmuyor yani.
Yana yatması yok gibi. Netliği çok güzel. İkisinin de bu arada öyle. Yani şu an sürüş dinamiklerini biraz gösteriyorum ama arada fark var diye söylemiyorum. Şu an Astra elime denk geldi. O yüzden Astra'da gösteriyorum. Yani çok güven veriyor. Her iki arabada çok güven veriyor arkadaşlar.
Araba nerede lan? <laughs>
Sakladım içeri.
Bak mesela frene bastığımız zaman bir ses geliyor.
Bende de var.
İlk dinlediğimde böyle bir bu ses ne ya dedim.
Tıs diye böyle.
Aynı ses bu arabadan da geliyor. Arkadaşlar bu arada 308'in içine geçtik şimdi. Bir turda 308 ile atalım.
Ne dedim? Ben de bagajı bir tık büyük yapmışlar. Arka diz mesafesini bir tık küçük yapmışlar Astra'ya göre dedim.
Aslında iç hacim aynı ama işte birinde bagajdan alıp içeriye
Bagajdan
Ya arkası Astra'nın daha genişti.
vermişler, diğerinde.
ha koltuk da şey ya, değişik biraz farklı ya.
Ha bir de arkadaşlar şimdi bu bir aile otomobili olduğu için bakın bebek koltuğu, arkada bir sürü eşya falan var. Şu an bundan daha fazla ses gelebilir. Onun sebebi çok fazla hareketli eşya var arabanın içinde.
Bebek koltuğu. İstiyorsan devir olan ekranı aç. Ama sen rahat edemezsin, ben sana biliyorum.
Ha şu muydu?
Bir tane daha. Sonra bir tane daha.
Ha bu mesela bak bunu yapabilmeyi çok isterdim. Astra'da. Bak bu şu an biraz daha yumuşak gibi geldi mi abi sana mesela?
Evet.
Bak evet. Ya hemen arkasından bindiğin zaman bunun biraz daha yumuşak olduğunu anlıyorsun. Ama karakter olarak ikisi aynı karakterde çalışıyor süspansiyonların. Bunu biraz daha yumuşak ayarlamışlar. Yani sürüşe dair en büyük fark arkadaşlar 308'in, o da hissedebilene yani herkes hissedemez. 308'in biraz daha yumuşak başlı olması. Ama böyle yani motorun tepkileri, gaz tepkileri falan aynı diyebiliriz. O zaman hemen spora almışsın kankam. Tabii şimdi bir de bu arabayı kullanırken direksiyonu küçük olması bayağı bir insanı sportif kullanmaya meylediyor. Yani içinden böyle hani biraz daha bir virajlara atasın geliyor. Tamamen o direksiyonun küçük olmasından kaynaklanıyor. Ya yola çok iyi oturuyorlar abi. İkisi de yola çok iyi oturuyor.
Yalıtımlar aynı.
Aynen öyle. Yalıtımları da aynı. Ya belki aralarında minimal fark vardır ama dediğim gibi yani bunu böyle gerçekten eline alacaksın desibel metreyi. Ona hangisinde kaç desibel veriyor, kaç kilometre hızda falan diye bakman lazım.
Ya da çok uzun süre tecrübe edeceğin iki arabayı da çok minimal farklar var yani dediğin gibi.
Aynen. Yani abi iki araba arasında kaldık, hangisi daha iyi diyorsunuz ya arkadaşlar.
Gözünüz hangisi hitap ediyor?
Aynen öyle yani hangisi hoşunuza gidiyorsa ya. Hangisi hoşunuza gidiyorsa. Çünkü gidişleri de aynı, yakışları da aynı.
Aynen. Doğru karar.
İkisindeki lastikler de aynı bu arada. Bunda da Primus 4 var. Benim arabada da Primus 4 var. Çok dengeli. Ben mesela Astra'da şunu fark ettim. Burnu çok dirayetli. Ondan sonra bir şey olduğu zaman böyle arkayı salmak istiyor. Aynısı Astra K'da da vardı.
Aynen Astra K'da var. Bu da öyle.
Ozan da iyi bilir.
Bu da öyle.
Bu da öyle. Yani bence mesela bu biraz böyle hani Opel'in genetiğinden gelmiş bir şey gibi geliyor bana. Öyle hissediyorum yani. Tamam hani şase belki PSA'ya ait olabilir ama yani Opel de sanki böyle bir sürüşe dair bir dokunuş yapmış gibi. Gerçekten sürüşü Opel'e benziyor ya. En basitinden Astra K'ya gerçekten benziyor mesela yani.
Bir de mesela tabii Astra K'da çok güzel viraj tutardı. Mesela ESP de öyle panik değil. Sadece çok müdahale etmiyor.
Aynen, panik değil. Ciddi bir şey olması lazım böyle. Bir anda kopması lazım.
Şimdi orada ışığı yanıyor ama o ışığı yanması hissettirmiyor yani.
Hissetmedim ben. Ben hissetmedim yani.
Sen yandı mı az önce?
Yandı tabii, full yandı.
Tabii bol bol yandı.
Full yandı ama his yani ne bir ses ne bir...
<laughs> Şeyde nasıldı? Leon'da nasıldı? Cart curt.
Zınk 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 diye.
Leon'da zort yapardı. O sesle birlikte titreşimi hissederdin yani.
Bu şey diyor abi ben buradayım merak etme. Bir şey olursa devredeyim anlamında yani.
Aynen. Zaten gaz bir gidiyor ayağının altından. Onu hissediyorsun. Bir gazı kesiyor, dengeliyor arabayı.
Tabii tabii.
Bak buradan bir tane transit gelmişti ben dönerken. Onu gördün değil mi sonrasında?
Tabii tabii ben şöyle şöyle yaptım.
Bir de ses 3 silindir olduğu için tatlı arkadaşlar. Seslerin zaten tınısına kadar aynı. Yani özet olarak hangisi arkadaşlar hoşunuza gidiyorsa baktığınız zaman işte iç mekan olur vesaire olur ya da mesela sertlik sizin için çok büyük, çok büyük bir kıstassa, biraz daha yumuşak bir araba arıyorsanız 308'in sürüşü Astra'ya göre biraz daha böyle yumuşak başlı, onu söyleyebilirim. Ama böyle hani kaliteyle alakalı çok enteresan takıntılarınız varsa Astra'da bazı noktalar biraz daha kaliteli geliyor bana, açık konuşayım. İşte ne bileyim torpidonun içinin kaplı olması gibi ufak tefek detayları var. Onun haricinde de yani bunlar böyle çok ufak tefek farklılıklar olduğu için söylüyorum. Normalde söylemem bile. İki araba arasında hangisi iyi diye bir sorunun cevabı bence yok. İki araba da bence işini iyi yapıyor. Size hangisi hitap ediyorsa onu tercih etmeniz lazım. Bu videodan böyleydi. Astra ile 308'i şöyle bir dolaşıp Ozan parmak kaldırıyor. Konuş evladım.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.
<laughs>
Benim artık klasik sözüm.
Arkadaşlar destek olursanız seviniriz. Sizi seviyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Ah çayı çek.
Benim cüzdanım burada mı?
Ne bileyim oğlum ben.
Benim cüzdanım burada mı?